Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkant. Çılgın Korsanlar'a hoş geldiniz. Yeni bölümde karşınızdayım. Bu bölüm Smash olacak, yani işte mini games'in devamı gibi bir şey işte. Neyse, yanımda Demir var dediğim gibi.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi girişini yapsın da.
Ben yapayım girişimi. 3, 2, 1. Keşfetmiş oyuncuların Instagram merhaba. Bugün sizlerle yepyeni videoda beraberiz. Yanında Çılgın Korsanlardan Berkant var. Smash oynuyoruz.
Merhaba. Şimdi bu
<gasps> Başlamış lan.
herkes birbirine dalıyor. Team olmayalım.
Hi dive. Hi guys. Hi timiz timiz. Lan.
Hayır abi, zaten 3 kişi var. Neyine kafasınız?
Tamam abi önce ya bak vurma bana.
Oh.
Önce şu herifi alalım bak herifin. Abi herif niye olmuyor?
Tamam. Hile vardır belki. Allah.
Hile var zaten abi.
Knockback hilesi vardır.
Ben 44 oldum, herif olmadı bile.
Ah, ah! Düşüyordum. Aha, öldürdüm.
Sen mi öldürdün ben mi attım? Ha bir yönü kapmış. Nerede bu herif? Bak Timiz bana vurma. Gel gel ben gördüm herifi gel.
Oh, burada Charger Creeper atacağım şimdi. Charger Creeper. Charger Creeper. Bu arada arkadaşlar 37 abone oldu. Hızlı hızlı abone oluyor. Çok teşekkür ederiz.
Size de abone olun lan. Size de abone olun.
Çok teşekkür ederiz yani bu ilginizden dolayı. Salak düştü.
Öldü mü?
Lan.
Allah.
Bunu ne vurun lan? Hı?
Ben vurmadım, ben vurmadım. Videoda görürsün ben vurmadım. Allah Allah. Kendimi yakıyordum mübarek bir insan. Abi bu ölmüyor. Canı ha ölmüş. Tamam gel. Kaçsın? Aa herif orada.
Bir dakika, herif de bak.
Herifin canı yok. Herifin canı yok.
Oha. Oğlum bu herifte hile var herhalde, bilmiyorum. Ya hile yoktur da ya şey lag olmuştur. Son canı kaldı herifin. Bir kere daha düşürürsek alıyoruz.
Yalnız bu evin içinde biz onu nasıl düşüreceğiz? Öyle de bir sıkıntı var.
Sıfır knockback'i var adamın, knockback'i artmıyor. Hile var. %100 hile var bu çocukta.
Evet abi baksana etrafı da kırmıyor. Hiç artmıyor yani. Ha tamam kırdı.
Tamam düştü. Hadi gel vs.
Dur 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 dur. Dur bir biz. Bir dur anasını satayım.
Yeniden canlandı mı? Ne oluyor lan? Üstüme binin. Hayır! Yapma!
Lan bir vurma.
<laughs> Kaç!
Allah anana gelsin.
<laughs>
Anana gelsin.
Fuck up mı?
Oh.
Anam ne oluyor?
<laughs> Allah.
Bu Smash'te arkadaşlar gördüğünüz gibi birbirinizi düşürmeye çalışıyorsunuz.
Amaç bu. Anlatmaya gerek yok herhalde.
Bloklar falan kırılıyor. Çok değişik. Aa, hayır, onu yapma, onu yapma. Köylü geldi, tamam sorun yok. Dur.
Ya köylü.
Diamond kılıç. Diamond kılıç gel lan. Aa!
Lan git.
Hayır, onu yapma.
Git. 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 Anana gelsin. Anana gelsin. Ananı sikeyim.
Oha lan.
<laughs>
<laughs>
Buradan her şeyi.
Nereye kaç?
<laughs>
Bir de kaçıyor ya. Oha lagdasın.
Kaç. Diamond lan lan. Ne oluyor? Ana. Ana, vuramıyorum. Lekli çocuk.
Aa, ben lagde değilim, sen lagdesin.
Olabilir. Kılıcım kırıldı. Lanet giresice. Hop. Faker.
Ya he he.
<laughs> Beni nerede ararken nereden çıktım? Oh.
Bay bay.
Ya bende ya sende lag var abi. Oh. İkimizde de lag var bence.
Bence de. O ne oluyor? Ya bence serverda lag var.
Olabilir. Ah, git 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 git.
Aa, aa, gitmeyeceğim. <laughs>
Lan.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Bacadan girdi.
Aa, hayır ölmeyeceğim. Ben yaşarım.
Git.
Ben yaşadıkça herkes ölecek. <laughs> Allah.
Burayı buraya kırıyorsun arkadaşım. Evimi. Lan bir git anasını.
Oh. <laughs>
Bir git ya. Bir git.
Lan. Hayır ölmeyeceğim.
Git git.
Ölmeyeceğim. <laughs>
İki yüzün var. Bir git lan bir git.
Hayır.
Nerede lan bu? Bu nerede?
Düştüm düştüm.
Ay, so good.
Geliyorum. Hem de neyle? Allah dur. Alayım. Yeah.
Diamond kılıcı aldıysan teşekkür ederim.
Oh. Yeah. Oh.
Al.
Ah, ah.
Uf. Ne oldu lan öyle bana? Uçtum. Ben bir en iyisi şu evin içine ananı. Gel gel. Amına kodumun oğlusu. Ananı.
<laughs>
Birimiz bir köşeye, birimiz bir köşeye.
Allah.
Oh oh. Bana geldi mi o? Gelmemiş. Aa, anana gelsin. <laughs> Şurası delik san.
Neredesin lan?
Oo, deliğe düşüyordum abi.
Hani daha. Aa, direkt. Sen neredesin lan? Lan yere git lan. Sen seni aa.
Liseli. Aa, Berkant liseli. Beyler bugün açıklıyorum, Berkant liseli.
Ya öf. Lan oğlum bak sana dalarım.
Çılgın liseli. Lan <laughs> beni düşüremiyorsun, ben Smash.
Lan oğlum Allah kendim düşeceğim vallahi düşeceğim.
Oo, uf, kırdım. Ne yapıyorsun? Ah kafam. Lan.
<laughs> Çok iyi ya.
Sen bittin.
Neredesin bebeğim? Aha orada. Oha laga bak uçuyorum.
Uf.
Game mode gibi uçuyordum daha demin.
İçimden geçtin. Abi sende şey vardı değil mi?
Ha.
Jetpack vardı. Jetpack olmasaydı alacaktım ya.
Aa, Allah. Allah.
Şu jetpack kırıl. Jetpack'i kullan. Kullan o jetpack'i.
Hayır kullanmayacağım. Sen ne?
Daha 5'im abi. 5 5. Vuramadın da. Buradayım.
Aa, lava düşüyordum.
Düşsene. Düş düş.
<gasps> 9. Efsaneyim şu an. Ah ah ah. Lan kasma kasma. Bir dur bir dur, vurma vurma. Ya vurma diyorum sana.
Sen bana niye vuruyorsun?
Bir dur tamam, kimse kimseye vurmasın. Bir dur. Ha, tamam. Devam.
Abi sesin çok kötü geliyor.
Bir an bir.
Sesin çok kötü geliyor.
Aa, ya FPS'm düşüp duruyor neyse. Şu an Berkant'ı göremiyorum bile.
Oo!
Git. Git.
Oh shit man.
İki atışlık mıydı?
242 mi? Oh shit. Oh.
Uç lan. Git. Git lan git. Ne ölmez birisisin. Git vuracak.
Hayır.
Bir blokla sıyırdı. Ben buradan huylandım, huylandım. Çok huylandım.
Hayır, yanlış yaptım. Neredesin? Neredesin? Nereye girdin lan? <laughs> Aa! Map'ı yeniledim.
Lan vuramıyorum. Havada da vuramadım. Abi daha demin o şeyler yapıyordum. Lan bir düş. Bir git anasını satayım. Bir git lan bir git bir git. Ah ah ah.
<laughs> Ve yendim. Yendim evet arkadaşlar. Biz Smash videosunun ya ve mini games videosunun daha sonuna geldik. Demir'in kanalına ve bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Geçen oyunculardan.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.